F bir sürücülerinin günlük rutinine göz atın. Birinci erken kalkış ve kahvaltı. F bir sürücüleri, güne erken başlar ve genellikle protein ağırlıklı sağlıklı bir kahvaltı yaparlar. İkinci fiziksel hazırlık, gün boyu süren yoğun antrenmanlar, sürücülerin kaslarını güçlendirir ve dayanıklılıklarını artırır. Üçüncü simülasyon çalışmaları, simülatörlerde yarış öncesi pist analizi yaparak, her virajı kusursuz hale getirmeye çalışırlar. Dördüncü takım toplantıları, yarış stratejilerini mühendisler ve takım üyeleriyle analiz eder, veri ve grafikler üzerinden son düzenlemeleri yaparlar. Beşinci. Yarış öncesi kontroller, yarıştan önce, aracı ve ekipmanlarını kontrol ederek mükemmel bir performans için son hazırlıklarını yaparlar. Altıncı yarış zamanı, tüm bu hazırlıkların sonunda, sürücüler yarış pistine çıkarak hızın ve stratejinin birleşimiyle mücadele ederler.